Sigaradan dolayı beyin felci geçirdim. Beyin damarım tıkanmış. Felç oldum. Gittim doktorlarda şeyi yok, tedavisi yok dediler. Ameliyat, herhangi bir ilacı da yok. Şansına geçerse. Ben de sürekli spor yaptım. Bir de işte bu işi önceden daha evvel yapıyordum çocukluğumda. Yani geçim olarak değil de hobi olarak yapıyordum. Şimdi de bir iş yapamıyorum. Vakit geçsin diye, sağlığım için, yani gözüm, beynim çalışsın diye. Görme bozukluğu var. Faydası da oluyor sağlığıma. Burada genelde saz, gitar, işte ceviz kabuklarını değerlendiriyorum. Televizyonda doktorlar diyordu işte ceviz beyne faydalıdır diye. Cevizleri işte yediğim cevizlerin kabuklarını da değerlendiriyorum.
Neler yapıyorsunuz o ceviz kabuklarından?
Şu şey oluyor, tekne, eski balıkçı yelkenli takalar. Bunu da saz yapacağım. Sazın gövdesi. İşte burada yapıyorum, çiziyorum, görebildiğim kadar. Zaten renk yok, siyah beyaz.
Gözünüzdeki problem ne şu anda?
Gözümde problem yok, beynimde, beynimin görme merkezi tıkanıyor. Kan gitmeyince de hasar oluyor. Şu anda %90 görme kaybım var, %10 da renksiz. Koyu bir sisin içinde gibiyim ben, öyle görüyorum. Eskiden bir defa baktığıma şimdi 5 defa bakınca anca görebiliyorum, anlayabiliyorum.
Sürekli sisin içinde gibi işte hayatımı böyle devam ettirmeye çalışıyorum. Şansıma hastalığım biraz daha rahatlarsa ben de rahatlarım. Ben spor yapıyorum. Bunu da yaptığımda hastalığımı unutuyorum. Bundan uğraştığım, saatlerce uğraşıyorum. Yani misal bir sazı yapmak için bazen akşama kadar uğraşıyorum. Bu bitene kadar, akşam olana kadar hastalığımı unutuyorum. Çoğunu hediye veriyorum. Ben buna hobi olarak veriyorum. Çoğunu hediye olarak veriyorum. Sağ olsun belediye bir yer verdi sahilde. Orada ya katıyorum artık şansıma, satılırsa satılmasa da. Misal şunları yapıyorum. Çoğunu ben hediye olarak, küçük çocuklara hediye olarak veriyorum. Çoğunluğunu. Sigara önce sağlığı yok ediyor. Maddi olarak da bir ömür boyu yani birikimi olduğunda bir servettir. Ama sağlığa verdiği zarar parayla ölçülmez. Ben çektiğim bu hastalıktan çok acılar çektim, çok ağladığım oldu. Sadece sigara yüzünden. Sadece sigara içebilmek için kendi hayatımı riske atmışım, haberim yok. Hasta olduğumda eyvah dedim ama iş işten geçti. Anca bu kadar düzelebildim. Gençlere, bütün insanlara sigaraya kesinlikle dönüp bakmasınlar, heveslenmesinler. Yavaş yavaş öldürüyor insanı. Öyle yavaş yavaş damarları sıkıyor ki verdiği zarar parayla, pulla, hiçbir şeyle ölçülmez.
Hoş geldiniz.
Buyurun, hoş geldiniz. Yani normal insanın bir sefer baktığına ben 6-7 kere baktım. Yani şunu yapmak için hasta olmadan önce bir defa bakıyordum. Şimdi 5 sefer bak. Biraz el yordamı, biraz göz yordamı. Zaten aklımda var.
Bunlar. Mehmet abi.
Bunlar hepsi benim el işim.
Ve süreyi tarıyorum ben.
Mehmet abi bu tarafa bak azıcık.